Değerli arkadaşlar, bir başka et ürünü olan füme dil üretimiyle e, devam ediyoruz. Füme dil teknolojisi arkadaşlar, e, salamura edilip olgunlaştırılan dillerin, özellikle büyük hayvanların, sığır, manda gibi büyük hayvanların dillerinin pişirilmesi, tütsülenmesiyle elde edilen bir et ürünüdür. Genellikle az önce bahsettiğim büyük hayvanların dilleri bu amaçla kullanılmaktadır. E, genel olarak uygun özellikte ve e, hastalıklardan ari sağlıklı diller seçilir, temizlenir. Temizlendikten sonra salamuraya hazır hale getirilir. Akabinde salamura edilir. Uygun bir salamura yöntemi seçilir dillere ve işletmemizin teknolojik altyapısına göre uygun bir salamura yöntemi seçilir. Ee, diller daha sonra yıkanır. Akarsu altında yıkanır. Üzerindeki salamuradan ileri gelen fazla miktarda tuz uzaklaştırılır. Daha sonra açık veya kapalı kazanlarda çeşitli sürelerde pişirilir. Ön kurutma ta- işlemine tabi tutulur. Daha sonra e, tütsüleme işlemine tabi tutulur. Soğutulur. E, buzdolabı sıcaklığına düşürülür. Çeşitli teknolojik yöntemler kullanılarak diller ambalajlanır. Yine mevzuatlara uygun bir şekilde etiketlenir. Bütün veya dilimlenmiş olarak paketlenir. Vakumlu veya vakumsuz ambalajlarda ve artı dört santigrat derecede e, muhafazası sağlanır. Bu aşamaları inceleyecek olursak dillerin temizlenmesi aşaması önemlidir. Dil kemiğinden ayrılır ve sert fırçalar e, yardımıyla mukozaları ve üst kısımdaki e, tabakaları kazınır. Ve salamuranın daha iyi nüfuz etmesi için e, özel aletlerle e, üzerine delikler açılır. Daha sonra diller salamura edilir. Salamura kuru yaş kombinasyonu veya daldırma e, yöntemi olmak üzere iki tipte yapılabilir. E, burada e, tamamen bizim seçimimize kalmış bir durum bu ve teknolojik altyapımızın seçimine kalmış bir durum bu. Kuru yaş kombinasyonunda toz halindeki kuru sodyum e, nitrat, nitrit gibi e, tozları içerisine yirmi dört saat süreyle daldırma ile başlar kuru kombinasyon. İkinci aşamada ise e, salamura solüsyonu bu e, dillerin üzerine eklenir. üç dört gün çözeltiye temas edecek şekilde e, diller yapılır. İlk önce bir kuru fazı var. Bu kuru yaş kombinasyonunda daha sonra tekrardan salamura solüsyonunun eklenmesi sonucu bir de yaş fazı mevcuttur arkadaşlar. Toplamda kuru fazın ilk günde bir gün sürmesi, ardından da ıslak ya da yaş fazın üç dört gün sürmesiyle beraber ortalama beş gün içerisinde salamura işlemini dillerde tamamlamış olursunuz. Daldırma yönteminde ise yüzde onluk bir salamura hazırlanır. Bu salamura içerisinde tuz, nitrat, nitrit gibi e, kürleme ajanları ihtiva edilir. Daha önce hazırladığımız ve salamuranın daha iyi nüfuz edilmesi için çeşitli noktalarından delikler açılmış e, diller salamura sıcaklığına, e, salamura solüsyonuna e, yatırılır ve e, bir ila dört santigrat dereceler arasında, yani buzdolabı sıcaklığı seviyelerinde beş gün sürede bu solüsyonun içerisinde bekletilirler. Böylece e, salamura işlemi dillerin tamamlanmış olur. Akabinde dillerin yıkanması ve fazla üzerindeki fazla tuzun ya da fazla salamura solüsyonunun giderilmesi amaçlanmaktadır. Bu amaçla diller e, içme suyu kalitesindeki akarsu ile ilk önce yıkanır. Yıkanma aşamasına geçmeden önce diller uç kısımlarından e, bir çuvaldız yardımıyla delinerek oralardan geçirilen iplere, ipler vasıtasıyla asılır askılara. Ve e, akarsuda, içme suyu kalitesindeki akarsu altında yıkanarak fazla suları giderilir. Daha sonra yine temiz bu e, içme suyu kalitesindeki suyun içerisinde bir on altı saat yatırılarak bekletilir ve fazla salamura ve tuz solüsyonunun uzaklaşması sağlanır. Bu işlemi takiben pişirilme aşamasına geçilmektedir. Pişirilmesi dilleri e, basınçlı veya açık kazanlar altında yapılır. Pişirme süresi kazanın tipine göre değişmektedir. Basınçlı kazanlarda pişirme süresi daha kısa, açık kazanlarda ise bir miktar daha uzun olmalıdır. Pişme kontrolü e, kavurmada da bahsettiğim gibi az önce e, duyusal analizler ile yapılmalıdır arkadaşlar. Yani tadına bakarak oradaki e, tecrübeli personel tarafından yapılır. Dillerin pişirilmesini e, takiben dillerin tütsülenmesi veya dumanlanması aşaması gelmektedir. Bu amaçla e, pişirilmiş diller gene uçlarındaki e, uçlarından asılarak tütsüleme fırınlarından askılarına asılır. altmış santigrat derecede bir bir buçuk saat bir ön kurutma işlemine tabi tutulurlar. Daha sonra da seksen iki seksen üç santigrat derecelerde beş altı süre, e, saat süreyle dumanlama ya da tütsüleme işlemi gerçekleştirilir. Dillerin e, Pişirilmesi ve tütsülemesi sırasında fireler oluşmaktadır. Genelde yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında bir ağırlık kaybı dillerin pişirilmesi ve tütsülemesi sırasında oluşur. Buna ek olarak salamura sınavı sırasında da bir yüzde yirmilik ağırlık kaybı oluşur, fire oluşur. Ve toplamda işlem sonunda ağırlık kaybınız yüzde kırk beş, yüzde elliyi e, bulabilir. Bu da önemli bir e, bilinmesi gereken önemli bir püf noktasıdır füme dil üretimi için. Daha sonra diller ambalajlanır. Bütün olarak ambalajlanacağı gibi ince dilimler halinde bir veya iki milimetre kalınlığında ince dilimler halinde dilimlenerek de çeşitli gramajlarda e, vakumlanarak ambalajlanır. Vakumlanmış paketler buzdolabı sıcaklığında genelde altmış dakika, altmış güne kadar saklanabilmektedir arkadaşlar. Dillerin kimyasal yapısına bakacak olursak rutubet oranı genelde yüzde kırk iki ila yüzde elli yedi arasında değişkenlik gösterir. Protein miktarı yüzde on beş civarındadır. Yağ en çok yüzde yirmi civarındadır. P H'sı ise beş ila altı buçuk arasında değişmektedir. Dillerin mikrobiyolojik e, yapısına da mikrobiyolojik özelliklerine bakacak olursak aerob mezofil genel canlı en fazla on üzeri dört düzeyinde olmalıdır. Staph aureus en fazla on üzeri bir düzeyinde olmalıdır. Clostridium perfringens en fazla on üzeri bir düzeyinde olmalıdır. Ancak e, patojenler Salmonella sıfır, E. coli sıfır, Listeria monocytogenes ise e, sıfır olarak görülmelidir ya da sayılmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum.